Başkanım, Sayın Genel Sekreter ve kıymetli misafirler. Türkiye Cumhuriyeti, Rusya Federasyonu ve Ukrayna arasında ve Birleşmiş Milletler'in tanıklığında imzalanacak olan belgelerin imza törenine geçiyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Milli Savunma Bakanlığı ile Rusya Federasyonu Savunma Bakanlığı arasında ve Birleşmiş Milletler'in tanıklığında tahıl ve yiyecek maddelerinin Ukrayna limanlarından emniyetli sevki girişimi belgesi imzacılar: Türkiye Cumhuriyeti adına Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Rusya Federasyonu adına Savunma Bakanı Sergey Şoygu, Birleşmiş Milletler adına Genel Sekreter Sayın Antonio Guterres. Şimdi de Türkiye Cumhuriyeti Milli Savunma Bakanlığı ile Ukrayna Altyapı Bakanlığı arasında ve Birleşmiş Milletler'in tanıklığında tahıl ve yiyecek maddelerinin Ukrayna limanlarından emniyetli sevki girişimi belgesi. İmzacılar: Türkiye Cumhuriyeti adına Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Ukrayna adına Altyapı Bakanı Oleksandr Kubrakov, Birleşmiş Milletler adına Genel Sekreter Antonio Guterres.
Değerli konuklar, anlaşmaların imza töreni sona ermiştir. Arz ederim. The signature ceremony has ended. Thank you.